Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyüllezîne âmenû yukhricuhum minez-zulumâti ilen-nur vellezîne keferû evliyâhumut-tâgûtu yukhricuunehum minen-nûri ilez-zulumât ulaike ashâbun nâri hum fîhâ hâlidûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Kul âmentu billahi festakim. Sadaka Resulullah, neteka Habibullah, fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Cemaat-ı Müslümin, İhvan-ı Din, Allah Celle Celaluhu cümlemizi afat-ı semaviye ve araziyeden muhafaza eylesin. Bahusus 3 gün önce civarımızda, büyük şehirlerimizde olan depremi sabretmek kaydıyla, müsebbibini Allah Celle Celaluhu bilmek şartıyla oradaki ve oradaki kardeşlerimizin ve bizim günahlarımıza kefaret eylesin. Kıymetli müminler, en son dersimizde Ayetel Kürsi'de Rabbimizin sıfatları, her şeye gücü yetmesi, ilmiyle her şeyi kuşatması gibi bir takım özelliklerini saydıktan sonra Allah'ımız Celle Celaluhu la ikrahe fi'd-din kad tebeyyene rüştü minel gay buyurmuştu.
Dine zorlama yoktur, dinde zorlama yoktur. Çünkü rüşt, olgunluk, doğruluk eğrilikten tamamıyla ayrılmıştır. Femen yekfur bid-dâgûti, her kim eğriliği bırakıp da doğruluğun peşinde gider ise, zorlama olmadığı halde halis bir kalp ile Allah'ın rızasına ulaşmayı diler ise, dini mübin İslam'ı din olarak bilip diğer dinleri elinin tersiyle iter ise, femen yekfur bit-tağuti, işte Allah'ın dışındaki put olarak lanse edilen, ilah olarak bilinen her şeye yüz çevirirse ve yu'min billahi, Allah'a da iman ederse, fekat istemseke bil urvetil vuska, çok sağlam bir kulpa tutunmuş olur buyurdu Cenab-ı Mevla Hazretleri. Allah'ımız büyük, bazen söylüyoruz. Getirmiş olduğu, göndermiş olduğu din de büyük. Allah'ımız Celle Celaluhu güzelliğin kaynağı, vahdaniyet sıfatının sahibi, samet sıfatının sahibi, her şey ona muhtaç, o hiçbir şeye muhtaç değil. İşte Allah'ımız göndermiş olduğu dinde de sadece kendisine ibadet edilmesini istiyor. Eğer kim sırf Allah'a ibadet edip Allah'ın dışındakileri terk ederse, Rabbimiz buyurdu ki فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْاُرْوَةِ الْوُثْقَى, çok sağlam bir kulpa tutulmuş olur. Lenfisame leha, kendisinden ayrılık olmayan, yani öyle bir kulp ki yapıştığı yerden asla ayrılmayan bir kulp. Vallahu semiyun alim. İşte bütün bunlardan sonra Allah söylenilen her şeyi ziyade işitici, alim, yapılan her şeyi de hikmetleriyle olsun tümüyle bilendir demiştik. En son bu ayeti kerimelerle dersimizi hitama erdirmiştik kıymetli müminler. Bugünkü ayeti kerimelerimiz malum mutat olarak hafta sonları tefsir dersimizi işliyor idik. Yaklaşık 115-116 tane 1,5 sene içinde dersimiz oldu. Rabbimize hamdü sena olsun. İkinci cüzün ikinci sayfası 257. ayeti kerime. Allah'ımız öyle buyurdu. Allahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir, iman edenlerin dostudur.
Şimdi bir önceki ayeti kerimede az önce söyledik. Sağlam bir kul, her kim Allah'a iman edip diğer ilah diye bilinenleri veya nefsini ilah etmekten, edinmekten kurtulursa, sadece Allah'ı bilirse, o zaman Allahu veliyyüllezine amenu iman etmiş olur. Allah da onun velisidir Celle Celaluhu. Ne demek kıymetli müminler veli? İki çeşit veliden bahsediliyor. Velayetin iki çeşit olduğu söyleniyor. Bunlardan bir tanesi işte dünya hayatındayken kişinin veya kişilerin başka birinin bakımını üstlenmesi. Bu manada değerlendirirsek Allahu veliyyüllezine amenu, Allah iman edenlerin velisidir. Allah iman edenlerin bakımını üstlenmiştir. Allah iman edenlerin her türlü ihtiyacını rızık anlamında, işte yaşam anlamında her türlü ihtiyacını kendi üzerine almıştır, tekellüf etmiştir demektir. Dikkat edilmesi gereken nokta, hani biraz daha bu lafzı hususileştirerek işte falanca zat Allah'ın dostu, Allah'ın veli kulu, Hacı Bayram Veli Hazretleri gibi, işte hemen komşumuz olan Çankırı'da Hacı Muradi Veli Hazretleri gibi, yine aşağıda Hacı Bektaşi Veli Hazretleri gibi, bakın hep veli diyoruz değil mi? Ne demek? Allah'ın dostu demek kıymetli. Velayet makamına sahip demek. Şimdi bu zatlar sabah akşam gayret göstermişler, çaba sarf etmişler. Cenab-ı Mevla Hazretlerinin velayet makamına ermişler. Onun için veli diyoruz. Onun için Allah'ın dostu diyoruz. Ama Rabbimiz buyurdu ki Allahu veliyyüllezine amenu, Allah bütün iman edenlerin velisidir. O zaman eğer bir mümin bu manada velayet makamının sahibi olmak istiyor ise imanına ya da imanının parlaklığına her gün yeni bir parlak, imanının nurunu her gün aynı şekliyle arttırmakla mükellef. İmanın şartlarını tam manasıyla yaşadıktan sonra İşte Allah'a iman malum, 6 tane imanın şartı. Sonuncusu kaza ve kadere iman. Deprem özelinde işte bazı kardeşlerimiz diyorlar ki yani fay işte bu halde veya işte tabiat bunu gerektiriyordu, öyle yapılıyordu. Hayır efendim, bizim inancımıza göre kaza ve kadere iman vardır. Müsebbibi kimdir? Vaazımızın başında söyledik. Müsebbibi Allah Celle Celaluhu'dur. Sonuç itibariyle, netice itibariyle doğrudur. İnsanlar maddi ve manevi üzerlerine düşeni yapmadıkları için can kayıplarının artması muhtemeldir. Veya Allah'ımızın celal sıfatını galeyana getirip Rabbimizin kullarına bu depremi vermesi muhtemeldir. Öyle veya böyle müsebbibi Allah'tır kıymetli. Kader malumunuz Allah'ımızın ilmi ezeliyle dünyada olabilecek her şeyi ilmi ezeliyle olmazdan önce bilmesi. Ve ma teskutu min varakatin, hiçbir yaprak yok ki illa ya'lemuha, o yaprağın düşeceğini o Allah bilmez. Kaza da günü ve vakti geldiği vakitte Allah'ımızın takdir ettiğinin Allah'ımızın yaratma tekvin sıfatıyla olması işine de kaza diyoruz. Şimdi bir mümin eğer gönlünde kaza ve kadere ait ya bu da olmasaydı, bu da olmamalıydı veya işte tabiat bunu gerektirdi, fay şöyleydi, fay böyleydi, eğer işin ucunda sonunda müsebbibin Allah olduğunu bilmiyor ise imani manada sıkıntısı vardır. Cenab-ı Mevla Hazretlerinin velisi bulunduğum demiş olduğu kulların arasına dahil olamaz kıymetli. Şeksiz şüphesiz iman edecek. Ehli sünnet vel cemaatin gerektirdiği gibi, onların görüşleri gibi iman edecek. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurdu ki Allahu veliyyüllezine amenu, Allah bütün iman edenlerin dostudur. Ne demek velisidir? Onların her türlü ihtiyacını tekellüf etmiş, kendi üzerine almıştır. Yağmurlarını murad ettiği zaman verir. Yağmura muhtaç oldukları ne varsa.
Çünkü veli olmak bunu gerektirir. Başka bir manada Allahu veliyyüllezine amenu, Allah iman edenlerin dostudur. Nasıl bir kul dünya hayatında kendine dostlar edinir, derdini, sırlarını paylaşacak, sırtını döndüğü anda arkasından vuracak değil, sırtını sıvazlayacak, kendi içini, gönlünü dökecek, gönlündekini aktaracak dostlar arar. Allah Celle Celaluhu de iman edenlerin dostudur. Kendisine güvenenleri hiçbir zaman yarı yolda bırakmayan, belki kendine güvenme hususunda sıkıntı yaşayanlara da bu manada dünyadaki herhangi bir arkadaşın dostluğunun yapmış olduğunun zıttına ne kadar günahkar olsan da yine gel, ne kadar tevbeni bozsan da yine gel diyerek o kulu affedeceğini söyleyen iman edenlerin dostudur Cenab-ı Mevla Hazretleri. Allah veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin dostudur, velisidir. Yuhricuhum minez-zulumati ilen nur. Çünkü Allah iman edenleri karanlıklardan nura, aydınlığa çıkarır. Dost olmasının başka sebeplerinden bir tanesi de bu. Az önce söylemiştik. Öyle arkadaşlar biliyoruz kıymetli müminler. Tökezlenildiği vakitte bir tane de ben vurayım. Halbuki Cenab-ı Mevla Hazretleri öyle değil. Karanlıklar içinde olan kulunu aydınlığa çıkartmak isteyen, çıkartma yetkisine sahip olan yegane dosttan bahsediyoruz. Allah'ım karanlıklar içinde bıraktıklarından olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Zulümat, zulüm, karanlık demek onun cemisi. Peki ya bunun zıttı? Dünyada bizim dost bildiklerimiz, dost tuttuklarımız, kendileri sebebiyle ibadetinden bazen mahrum kaldığımız ve zatı şerifleri yokmuş gibi davrandığımız, inkar edenler, Allah'ımız bazen söylüyoruz Kur'an-ı Kerim'de, Zıtları bir araya getirmek suretiyle geceyle gündüzü bir arada verdiği gibi kıymetli müminler, cennetle cehennemi bir arada zikrettiği gibi, ölüyle diriyi, körle amayla göreni bir arada zikrettiği gibi, burada kendi dostluğunu başkasının dostluğuyla Mevla Teala kıyas etmek üzere, aynı anda vermek üzere kendi dostluğunun kıymetini anlamamızı istiyor. Vasıfları sayılan Allah sizin dostunuz. Peki inkar edenler, vellezine keferu, inkar edenler var ya, onlara gelince evliyâühümü't tağut, onların dostları da onların velileri de Allah'ın dışında kendilerine dost görmüş oldukları bütün putlar. Bazen heva ve hevesleri, tağut kelimesinin açılımını daha önce söylemiştik. Allah'ı bırakıp da tapılan her şeye tağut deniliyor kıymetli. Bazen insan olur. Bazen heva ve heves olur. Bazen çakıldan taştan yapma putlar olur. Önünde eğilen, Allah'ın ahkamı bırakılıp da kendi ahkamına yönelilen, sanki kendisini ebedileştirmiş gibi kendisine inanılan her şeye tağut diyor. Tarifini yapıyorum. Sınırlarının içine ne girdiğini siz tahayyül edin. Tekrar söylüyorum. Sanki dünyadayken kendisini ebedileştirilmiş gibi yaşanılan mal mülk bunun içine girer. Yahsebu enne mâ lehu ehlede. Çünkü Allah'ımız malın insana olan olumsuz kazanımlarını söylerken onun en büyük sebebi mal sanki kendisini öldürmeyecekmiş gibi, mal kendisiyle beraber zayi olmayacakmış gibi davranır. İkincisi, Allah'ın ahkamını bırakıp da, Kur'an'ın ayetlerini bırakıp da kendi sözüne itibar edilen. Bakınız, büyük bir hezeyandır. Bağımsızlık, özgürlüğün sınırsız olduğunu düşünmek ve bunu insanların tek eline bırakmak büyük bir hüsranın alametidir kıymetli. İnsan sonsuz özgürlük sahibi değildir ki. İnsan sonsuz egemenlik sahibi değildir ki.
Sonsuz egemenlik, bağımsız olan, özgür olan Rabbimizin kendisi. İnsan başkasının haklarına saygı duymakla başkalarının haklarını çiğnememek suretiyle insanın özgürlüğü sınırlandırılmıştır. İşte Allah'ın ayetlerini bırakıp da başkalarının sözlerini ayet gibi yaşamak, o yaşanılan, sözü dinlenen kişilere, zatlara, putlara tağut diyoruz. Önünde eğilenlere tazim niyetiyle tağut diyoruz kıymetli. Peki bunların insana verdikleri zarar, Allah'ımız buyuruyor ki bir, vellezîne keferu, her şeyden önce bunlar kafirlerdir. Allah'ı bırakıp başka putlara tapmış. Allah'ı bırakıp başkalarının önünde tazimle eğilmiş. Allah'ın kitabını bırakıp başkasının ahkamıyla yönetilmeyi kabul etmiş. Vellezîne keferu, bunlar kafirlerdir. Peki bunların dostu, iman edenlerin dostu Allah Celle Celaluhu. Bunların dostu evliya-ühümü tağut, putları var ya, bunların dostudur. Peki putlar nerededir kıymetli müminler? Karanlıkta, zifiri karanlıkta, cehennemin içinde. Allah'ımız öyle buyuruyor. O günde herkesi önderleriyle beraber çağıracağız. Önderleri neredeyse kendileri de orada. Onların dostu, onların velileri tağutlarıdır, putlarıdır. يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ. Onların en büyük hasletleri de o tağutların onları karanlıkların içinde bırakması ve nurun içinden, aydınlığın içinden alıp da karanlıkların içine sürüklemesidir. Bugün maalesef işte toplumumuzda gördüğümüz gibi iç bir şey olmaz, faiz al bir şey olmaz, kumar oyna bir şey olmaz, benim yaşantıma karışma, benim bedenime karışma, bir şey olmaz. Hep işte bakıyoruz ki maalesef toplum bu hale geldi. Huzur, refah halinden, 200 sene önceki, 300 seneki refah halinden koskoca Osmanlı ecdadımızda rivayet ediliyor, deniliyor ki 2 tane cinayet ortalama senede oluyordu. Şimdi belki günde 50'den 100'den fazla cinayet işleniyor kıymetli. Sebebi burası işte. Allah'tan başka tapılanlar yuhricûnehum minen nûri ile zulümat, onları huzurdan alır, onları güzelliklerden alır, onları doğru yoldan alır da karanlığın içine sevk eder.
Bir kadın başka bir kadını gecenin dördünde öldürüyor. Savunma kolay. Artık savunma da basitleşti. Sarhoştum diyor. Hadi bakalım içeride 40-50 sene boyunca ayılırsın artık. Toplumumuzu getirilmek istenen yer maalesef burası. Doğru yoldan yanlış yola ve aydınlıktan karanlığa sevk ederler. Ulaike ashabun nar, işte bunlar ateşliklerdir buyurdu Cenab-ı Mevla Hazretleri. Hem önde gidenler hem de peşini takip edenlerin hepsi ateşin içindedirler. Eshabun nar, eshab arkadaş demek, ateşin arkadaşlarıdır bunlar. Ateşle sarmaş dolaştırlar bunlar. Hüm fiha halidun ve belki de en acısı hüm onlar var ya, fiha o cehennem ateşinde, o cehennem azabında halidun kalıcılardır. Ebedi olarak oradadırlar. Allah Celle Celaluhu hakkı hak bilip hakka ittiba etmeye cümlemize nasip eylesin. Batılı batıl, tağutu tağut, inkarı da inkar bilmek suretiyle içtinab etmeye, kaçınmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.